Yüzyılda Hoca Ahmet Yesevi Ocağı'nda yanan kutlu ateş bugün aynı azimle ülkü ocaklarında yanmaya devam etmektedir. Ülkü Ocakları Türk gençliğini her türlü tehlikeden korumak, onların devletine, milletine, ailesine faydalı bir şekilde yetişebilmesi için gece gündüz çalışmalarını devam ettirmektedir. Bugün ocağımızdan yetişen arkadaşlarımız bilimden teknolojiye, sanattan spora kadar her alanda milliyetçi ülkücü hareketin vizyonunu başarıyla temsil etmektedir. Bir milletin geleceğe dair en büyük hazinesi gençlik. Eğer iyi bir gençlik yetiştirebilirsek gelecekten asla ümitsizlikle kapılmayız. Ama iyi bir gençlik yetiştiremezsek bugün burada olmamızın hiçbir anlamı olmaz. O yüzden bugün aileler getirip çocuklarını ülkü ocaklarına emanet etmektedir. Gelsin, yetişsin, devletine, milletine faydalı olsun diye bu düşüncesini gerçekleştirmektedir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi Türk gençliğine çok önem verdi. Bugün ocağımızdan yetişen arkadaşlarımız spordan sanata, eğitimden teknolojiye kadar her alanda başarılı bir şekilde çalışmalarını devam ettirmekte.